Merhaba sevgili öğrenciler, ben Mars Akademi'den Kıvılcım Hoca. 2020 bursluluk sınavına hazırlık videolarımıza devam ediyoruz. Daha önceki videolarımızda son 5 yılın Türkçe kapsamında çıkmış sorularını konu konu paylaştırmış ve bununla ilgili videolar hazırlamıştık. Bundan sonra hazırlayacağımız videolarımızda ders bazında deneme sınavlarımız olacak. Türkçe deneme sınavı, sosyal deneme sınavı, matematik deneme sınavı, fen deneme sınavı şeklinde. Bu videomuzda matematik deneme sınavı sorularını çözeceğiz sizlerle birlikte. Bu sorular da önceki yıllarda çıkmış sorulardan oluşmaktadır. Fakat tamamen 2020'de çıkacak konularla ilgilidir. Birinci dönemin konularıyla ilgili sorulardır. Haydi başlayalım. Evet, birinci sorumuz doğal sayılarla ilgili bir soru. 365 milyon 728 bin 263 sayısındaki iki rakamlarının basamak değerleri arasındaki fark kaçtır? Evet, basamak değeri neydi? Bir sayının basamağa göre aldığı değere biz basamak değeri diyoruz. Hemen iki rakamlarını bulalım. Bakın, bunun basamak değeri ne olur? Sayımızı çıkarttık. Kalan yerlerine 0 koyalım sevgili öğrenciler. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Noktamızı koyalım. 1, 2, 3. Birler basamağından itibaren 3 tane sayıyoruz. 20.000. Buradaki 2'nin basamak değeri 20.000. Bu 2'nin, bunu da çıkartalım, yazalım. Kaç tane rakam var? 1, 2. Bunun basamak değeri de 200. Ne yapacağız? Arasındaki fark dediği için çıkarma işlemi yapacağız. 20.000'den 200'ü çıkartacağız sevgili öğrenciler. 0, 0, çıkmaz çıkmaz 1 kaldı. 10 oldu, 9 oldu. 10 oldu. 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. Burada kaldı 9. Burada kaldı 1. 19.800 sorumuzun cevabı. Hadi devam edelim. Evet, yine bir doğal sayılar sorusu. Rakamları birbirinden farklı. En büyük 5 basamaklı sayıdan hangi sayı çıkarılırsa sonuç 89.012 olur. Şimdi sevgili öğrenciler, ne diyor? Rakamları birbirinden farklı olacak, en büyük olacak, 5 basamaklı olacak. O zaman ne yapıyorum? Hemen 5 tane basamak çiziyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 basamak çiziyorum. Rakamları birbirinden farklı ve en büyük olacağı için en büyük rakamı en büyük basamağa yazıyorum. 9 yazdım. 8, 7, 6, 5. Rakamları birbirinden farklı. 5 basamaklı en büyük sayı budur. 98.765. Ve bundan diyor en büyük sayıdan hangi sayı çıkarılırsa 89.012 olur. O zaman ne yapacağım? Bunu çıkarttığımda zaten hangi sayı olması gerektiğini bulurum. 89.012'yi çıkartıyorum.
5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. 6'dan 1 çıktı, 5 kaldı. Buradan 7, 8 çıkmaz. Burada 8 kaldı. Burası 18 oldu. 18'den 9 çıktı, 9 kaldı. 8'den 8 çıktı, 0 kaldı. 1, 2, 3 diyorum. Noktamı koyuyorum. 9753. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Evet sevgili öğrenciler. 111 çarpı 11 eşittir 33 çarpı kare eşitliğini sağlayan kare kaçtır? Şimdi bakın. Önce ne yapacağız? Şunu birbiriyle çarpalım ve kaç olduğunu bulalım. Onu da 33'e böldüğümüzde zaten direkt buradaki sayı çıkar. Şimdi bakın 111'i 11 ile çarptığınız için ne olacaktır? En son işlemde şu şekilde toplama yaptığınızda sonuç çıkar zaten. 1, 2, 2, 12.000, affedersiniz 1221. Bunu da 33'e bölelim. Evet, 1'de 33 yok. 2'de 12'de 33 yok. 122'de 33 kaç tane var? 4 tane desek 4 kere 3 12, 4 kere 3 12, 13 oluyor. Olmuyor. 3 kere veriyoruz. 3 kere 3 9, 3 kere 3 9. Çıkartıyoruz. 12'den 9 çıktı. 3 kaldı. Burada kaldı 1. 11'den 9 çıktı. 2 kaldı. 231'de sonu 1'li bakın. 3 ile kaça çarparsam sonu 1'li ediyor? 7. Deneyelim. Deneyeceğiz sevgili öğrenciler. 7 kere 3 21. Elde var 2. 7 kere 3 21. 2 de elde 23. Evet, sorumuzun cevabı 37 çıkıyor. Şimdi bakın bu tarz sınavlarda sayılar sizi çok uğraştırıcı şekilde çıkmaz. Eğer herhangi bir soruda işlem sizi çok uğraştırıyorsa orada mutlaka bir şeyi yanlış yapıyorsunuzdur. Ya işlemi yanlış yapıyorsunuzdur ya da sorunun çözüm yolunu yanlış bulmuşsunuzdur. Çok sizi uğraştıracak sayılar vermezler size. Evet. 619 litre sıvı yağın tamamı 10 litrelik, 5 litrelik ve 2 litrelik şişelere doldurulacağına göre en az kaç şişe gereklidir? Şimdi bakın, bu soruda şöyle bir şey düşünün. 619 litre ne var? Yağ var. Ve siz bunu ne yapacaksınız? Şöyle 10 litre, ondan sonra 5 litre ve 2 litrelik şişelere dolduracaksınız şu şekilde. Şimdi en az dediği için, en az olması için o zaman en büyük olan, yani 10 litre olana en fazla doldurmam lazım. O zaman bir 619'u 10 litreliklere en fazla olacak şekilde dolduralım. O zaman kaç tane olacağını bulmak için ne yapacağım ben? 619'u 10'a böleceğim. Kaç şişe doldurabilirim? 10 litre. Evet, 6, 60 etti. 1, 0, 9 aşağıya, 19'da 10, 1 kere 10, 10. Kaç kaldı? 9 kaldı. Peki ben 61 adet 10 litrelik bidon doldurabilirim. Peki 9 litre kaldı. Artık 10 litreye dolduramam. Çünkü bu 9 litre. 1 litresi eksik, boş kalır. O zaman bunu ne yapacağım? 5 litreliğe. Peki 9 litreyi kaç tane 5 litreye doldururuz? 9'u 5'e bölelim. 1 kere 5, 5. 9'dan 5 çıktı. 4 kaldı. Artık bu 4'ü de 5 litreliğe koyamam. Bir adet de 5 litrelik dolduruyorum. 4 litreyi de o zaman ne yapacağım? 2 litreye paylaştıracağım. 2 kere 2, 4 ve sıfırladım. 2 adet de 2 litre. O zaman kaç şişe gerekir? En az şişe sayısını bulmak için çoğunu ne yaptım? En çoğunu 10 litreliklere koydum. Sonra kalanı 5 litreliğe, sonra 2 litreliğe koydum. 61 tane 10 litre, 1 tane 5 litre, 2 tane 2 litre. 61, bir daha 62, 62, 2 daha 64. Şuraya da yazalım isterseniz. 1, 2, toplam 64 şişe gerekir. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Evet, sıradaki sorumuz bir sıralama sorusu sevgili öğrenciler. A büyüktür 7 bölü 4, büyüktür B sıralamasında A ve B birer doğal sayıdır. Buna göre A artı B'nin alacağı en küçük değer kaçtır? Zor gibi görünen fakat tekniğini bildiğimizde kolaylıkla çözebileceğimiz bir soruyla karşı karşıyayız sevgili öğrenciler. Evet. Yazalım şimdi. A büyüktür 7 bölü 4 büyüktür B. Şu 4'ten kurtulmam lazım. Bunun için bunlar bir doğal sayı. Doğal sayıların paydası 1'dir. Onları 4 ile genişletiyorum. Bunu da 4 ile genişletiyorum. Şimdi genişlettiğimde 4 çarpı A olur. Bölü 4. Büyüktür 7 bölü 4 büyüktür 4 çarpı B bölü 4. Şimdi hepsinde bölü 4 var. Sıralama değişmeyeceği için bunu yok kabul edebiliriz. Ne oldu o zaman? 4 çarpı A büyüktür 7 büyüktür 4 çarpı B. Şimdi bakın 4 çarpı A'nın 7'den ne olması gerekiyor? Büyük. En küçük dediği için 7'den büyük olan sayılar nedir? 7'den büyük olan sayılar 8 var, 9 var, 10 var. Ama en küçük değerleri istediği için ben bunlardan en küçüğü 8'i kabul ediyorum. Şurası 8 olursa peki 4 çarpı A'nın 8 olması için A'nın alacağı değer ne olur? A 2 olur. 4 kere 2 8. A 2. A'yı bulduk. Şimdi 4 çarpı B de 7'den ne olacak sevgili öğrenciler? 7'den küçük olacak. 7'den küçük sayılar nedir? Yazalım. 6 var, 5 var, 4 var, 3, 2, 1.
0 şeklinde gidiyor. Şimdi yine en küçük değeri istiyor. Şimdi burada 4 olduğu için şurası 3 olamaz. Çünkü 4 ile bir sayıyı çarptığımızda sayı 4'ten 4'e eşit ya da 4'ten büyük çıkar. En küçük olduğu için o zaman burayı ben 4 kabul edebilirim. Peki 4 ile ben kaçı çarptığımda 4 eder? 1. En küçük değeri bulmaya çalışıyoruz. O yüzden B de 1'dir sevgili öğrenciler. Benden neyi istiyor? A artı B'yi istiyor. A'nın alabileceği en küçük değer 2. B'nin alabileceği en küçük değer 1. 2 ile 1'i de topladığımızda A eşittir 2, B eşittir 1, A artı B eşittir 3 yapar sevgili öğrenciler. Devam ediyoruz. Evet, aşağıda eş parçalara bölünmüş şekillerin hangisindeki gri boyalı bölgelerin tamamı 100 bölü 160 kesriyle ifade edilir? Sevgili öğrenciler, hemen şunu sadeleştirme yoluna gideceksiniz. 100 bölü 160. Burada şu sıfırlar birbirini götürür. Çünkü 10'a böldüğümüzde 10 eder. 160'ı 10'a böldüğümüzde 16 eder. Ne oldu? 10 bölü 16 oldu. İkisi de 2'ye bölünür. Bunu ikisini de 2'ye bölüyorum. Önce 10'a böldük. 10 bölü 16 oldu. Ne yapar? 10'da 2 5 kere. 16'da 2 8 kere. 8'de 5. Peki hangisi 8'de 5'e karşılık geliyor? Bakın bunu sadeleştirdim. 8'de 5'i buldum. Bakıyorum zaten bunların hepsinde 2, 4, 6, 8 parça var. Bunların hepsinin paydası 8. Buna bakıyorum. Şimdi bakın 2, 4, 6, 8. Bu 1, 2, 3, 4. Bu 4 bölü 8. Bu 2 bölü 8. Bu 1, 2, 3, 4, 5. 5 bölü 8. Bu 3 bölü 8. Ben hangisini bulmam gerekiyor benim? 5 bölü 8'i bulmam gerekiyor. O zaman sorumuzun cevabı C şıkkı. Hemen sadeleştireceğiz böyle bir durumda. Evet, bir kesir sorusu. A firmasının ürünlerinin 6'da 5'i, B firmasının ürünlerinin 5'te 3'ü kadardır. A firmasının 36.000 ürünü olduğuna göre B firmasının ürün sayısı kaçtır? Şimdi A'nın ürün sayısı 36.000'miş. A'nın ürünlerinin 6'da 5'i. O zaman bir 6'da 5'ini bulalım A'nın. 6'da 5'ini nasıl bulacağım? 36.000'i 6'ya böleceğim. 5 ile çarpacağım. 36.000 bölü 6 eşittir. Ne yapar? 6.000 yapar. 6.000'i de 5 ile çarptığımda ne yapar? 30.000 yapar. Fark ettiyseniz kolay işlem yapabileceğiniz şekilde sayılar verilmiş. Evet, 30.000 neyi bulduk? A firmasının ürünlerinin 6'da 5'i kaçmış? 30.000'miş. Peki 30.000 B'nin nesiymiş? B firmasının 5'te 3'üymüş. Yani B'nin 5'te 3'ü 30 binmiş sevgili öğrenciler. Peki neyi soruyor? B firmasının ürün sayısını, yani B'nin tamamını. B'nin 5'te 3'ü 30 bin ise tamamını nasıl bulurum? Parça verilmiş, bütün isteniyor. 30 bini 3'e bölerim, 5 ile çarparım. 30 bini hemen 3'e bölüyorum. 10 bin. 10 bini 5 ile çarpıyorum. Çarpı 5 eşittir 50 bin sorumuzun cevabı A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi 9 bölü 12 kesrinin ondalık gösterimidir? Sevgili öğrenciler, bu tarz sorularda şimdi 9 bölü 12. Şimdi benim ondalık kesir yapabilmem için ondalık kesir ne demek? Paydası 10, 100, 1000 gibi onun katı olan kesirlere biz ondalık kesir diyoruz. Peki bunun paydası 12. Ben bunu nasıl onun katı yapabilirim? Direkt bir sayıyla çarptığımda 10, 100, 1000 elde edemem. O yüzden önce sadeleştireceğiz. Sonra genişleteceğiz. Her ikisi de 3'e bölünür. Ne olur o zaman? Sadeleştiriyorum. 3 bölü ne yaptı sevgili öğrenciler? 4. Bakın şimdi 3 bölü 4 yaptı. Ben bunun paydasını 10, 100 ya da 1000 yapacak şekilde genişletmem lazım. 4'ü çarparak 10 yapamam. Ama 4'ü bir sayıyla çarparak 100 yapabilirim. Kaçla çarparsam 100 olur? 25 ile. Bunu da 25 ile çarpıyorum. Payı paydayı aynı sayıyla genişlettiğimizde kesrin değeri değişmez. 75 bölü 100 oldu. O da ne yapar? Yüzde 75. O da eşittir 0,75. 0 tam %75 yani A şıkkı yapar sevgili öğrenciler. Evet, yine bir sıralama sorusu. 1 tam binde 68 büyüktür. 1 tam işte kaç olduğu tam belli değil. Olduğuna göre kare yerine kaç farklı rakam gelebilir? Hemen bakın yazalım. Şimdi bakın bunun büyük olabilmesi için burada kaç var? 6 var. Burada da 8 var. Bu tarafın büyük olabilmesi için buradaki sayının 6'dan küçük olması gerekiyor. 5 yazabilirim. 4 yazabilirim. 3 yazabilirim. 2 yazabilirim. 1 yazabilirim. 0 yazabilirim. Kaç tane sayı yazabildim? 1, 2, daha doğrusu kaç tane rakam yazabildim? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane rakam yazabiliyorum. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Evet, bir sonraki soruya geçiyoruz. Yine bir yüzde sorusu. Aşağıdakilerden hangisi %15'e eşittir? Hemen %15'i kesir şeklinde yazalım. Ne olur? 15 bölü 100 yapar. Yok, o zaman ne yapacağız sevgili öğrenciler? Sadeleştireceğiz. 15 ve 100'ü ortak bölen sayı kaçtır? 5'tir. 5'e bölüyorum. 15'te 5 3 kere. %5 kaç kere? 100'ü 5'e böldüğümde 20 kere. Şimdi bu yüzde sorularında, bu tarz ondalık kesir sorularında şunları mutlaka ezbere bilin sevgili öğrenciler. 25 çarpı 4 eşittir 100. Sonra 20 çarpı 5 eşittir 100. 50 çarpı 2 eşittir 100. Yani bunları ezbere bilin ki yani burada işte 100'ü kaça böleceğinizi, işte 20 ile kaç tane 20'nin 100 ettiğini, kaç tane 25'in 100 ettiğini, kaç tane 50'nin 100 ettiğini bunları ezbere bilmekte fayda var. Bu bize pratiklik sağlar. Evet, sorumuzun cevabı A şıkkı. Cebindeki 60 liranın 9 lirasını harcayan Musa bu paranın yüzde kaçını harcamıştır? Oranlayalım hemen. 60'ta 9'unu harcamış. Bizden yüzde kaçını harcadığını bulmamız isteniyor. O zaman bunu yüzdeye çevireceğim. Yani paydasını 100 yapmaya çalışacağım. Peki ben 60'ı bir sayıya bölerek 100 yapabilir miyim? Yapamam. 60'ı bir sayıyla çarparak 100 yapabilir miyim? Yapamam. O zaman önce sadeleştireceğim, sonra genişleteceğim. 9 ve 60 ikisini de ortak olarak kaçla sadeleştirebilirim? 9 3'e bölünür. 60 da 3'e bölünür. 9'da 3, 3 defa. 60'da 3, 60'ı 3'e böldüğümüzde eğer ezbere bilmiyorsak ki bilmekte fayda var. Ne yapar? 20 yapar sevgili öğrenciler. 20'de 3. Şimdi 20'de 3'ü ben 100 paydasını 100 yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim. 20 ile 5'i çarparım. Burayı da 5 ile çarparım. 5 kere 3 15. 5 çarpı 20 100. %15 o da eşittir. %15 şeklinde olur. Bunu ondalık kesir, ondalık sayı olarak nasıl ifade edebiliriz? O da buna eşittir sevgili öğrenciler. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Şimdi bu şekilde verildiğinde 60'ta 9. Yüzde kaç olduğunu bulmam için benim paydasını 100 yapmam gerekiyor. Direkt yapamıyorum. O zaman önce sadeleştiriyoruz, sonra genişletiyoruz. Bir başka soruda da yapmıştık bunu. Ahmet'in aldığı arabanın lira cinsinden fiyatının 10 binler basamağında 5, binler basamağında 3, diğer basamaklarında 0 rakamı vardır. Buna göre bu arabanın fiyatı kaç liradır? Şimdi hemen şeyi hatırlayalım isterseniz. Basamakları şöyle birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Zaten burada birler, yüzler, binler, affedersiniz birler, onlar, yüzler, binler, on binler. 5 basamaklı.
Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Şimdi on binler kaçıncı basamak oluyor? Bakın 1, 2, 3, 4, 5. basamak. 5. basamağı on binler basamağı 5'miş. On binler basamağı 5 olan, yani 5. basamağı 5 olan hangisi var sevgili öğrenciler? Bakın bu. 1, 2, 3, 4, 5. Burası on binler basamağı. Burası kaç basamağı? Binler basamağı. Ne diyor? On binler basamağı 5. Evet. Binler basamağı 3. Ha, diğerleri niye olmaz? Bakın. Burası birler, onlar, yüzler. 3. Burada yüzler basamağında. Bakın 3 yüzler basamağında. O yüzden bu şık gider. Buraya gelelim. Birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağında 3 olması gerekiyor. Binler basamağında kaç var? 5 var. Bu da gider. Birler, onlar, yüzler, binler. Binler basamağında 3 var. Doğru ama burası 10 binler. 10 binler basamağında 0 var. Bu da o yüzden gider. Sorumuzun cevabı C şıkkı.